Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Hadi bakalım sevgili kahve falı severler. Tabii ki abone olup kanalıma destek olursanız da çok sevinirim. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden hemen falınızda neler çıktığını sizlere söylemek isterim. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir grup erkek grubu çıkmış arkadaşlar burada. En az 10 kişi var. Her biri omuzlarından birbirlerini elleriyle tutarak oluşturdukları bir dairenin ortasında adeta halay çekiyorlar gibi sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu görüntü çevrenizdeki kızlardan çok erkek arkadaş ve dostlarınızın size olan samimiyetlerini her zaman yanında olduklarını gösteriyor arkadaşlar. Özellikle bakın gelecek işiniz konusunda bu durumda değişmeyecek. Yani karşı cinsli olan o hassas çizgiyi çok iyi tamamlayabildiğiniz ilişkilerinizde korkunç başarılı olacaksınız arkadaşlar. Çok iyi olacaksınız. Şimdi elbette ileride içlerinden birinin tabii ki gönül tahtındaki yeri başka olacak arkadaşlar. O ayrı. Dilerseniz bu oval gerçekten kahve fincanınızın derinlerine doğru ilerleyelim. Şimdi zaman zaman hayatın yolunda gitmediğini mi düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çünkü telvelerinde dibi tamamen siyah, üst tarafı iki bulut kümesi halinde beyaz olarak çıkmış sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, bu da demek oluyor ki hayatınızdaki tüm sorunları önce üzülerek, ağlayarak, sonra da gerçekleri görerek tek tek düzeltmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu sorunlar arasında arkadaşlarınızla aranda olan bir uzaklık ya da hane içinde bir anlaşmazlık var ise kısa zaman içinde bu sıkıntıların arkadaş ortamında ya da aile ortamındaki sıkıntıların ben biteceğini net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yani bunların hepsini tek tek düzelteceksiniz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda <clears throat> elinde bir gül figürü arkadaşlar. Gül çıkmış. Kuru mu, yaş mı? Bunu zaman gösterecek. Bakış açınızda bir arınma yaşayarak evet kaldığınız yerden hızlı adımlarla yükselişe geçebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Aşk hayatında ise talipler evet olan birisiniz ama inceleyip sık dokuyorsunuz ya da hiç görmüyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin ilginizi çekmek için resmen yerinde zıplayan birini görüyorum arkadaşlar.
Aralık ayının son günlerinde size özel bir teklifle gelecek arkadaşlar. Ve bu teklif sizi yani çok mutlu etmeyecek açıkçası ama çok da üzüleceğiniz bir haber de değil. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Belki de onunla birlikte olmak ya da bir evlilik teklifidir. Tabii ki hiç tanımadığınız için belki bir arkadaşınız size tuhaf gelebilir arkadaşlar. Ama o sizi gördüğü andan itibaren çok fazla heyecanlanıyor. Ve size bu şekilde bir teklifle gelmesi çok olası arkadaşlar. Şimdi kocaman bir vallahi bir balık ama bu köpek balığı ya da yunus bunlardan biri değil arkadaşlar. Bu figür yeni bir aşk enerjisini, müjdesini veriyor arkadaşlar. Fakat bu enerji diğerlerinden, başkalarından o kadar farklı ki. Şöyle söyleyeyim, fedakar ve şefkatli birisi hayatınıza girecek. En önemlisi bu arkadaşlar. Ve ilginçtir ki şu anda sizinle birlikte onun da falına bakıyor gibiyim. Yani bunu neden söylüyorum? Bu adamı tanımak için kendinize biraz zaman vermeniz gerekiyor. Sizi mutlu etmek için her şeyini ortaya koyan biriyle ilişkinizin nasıl olacağını en ön sıradan izleme şansına sahip olacaksınız. Hayatta ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, yaşamak dediğimiz anlamlı serüvende umutsuzluğa hiçbir zaman yer yok diyorsunuz. Ve daima gerçekten mükemmel düşünerek, hissederek ve kalpten isteyerek yolunuza devam ediyorsunuz. Bu da sizin özelliklerinizden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi istediğiniz her şeyi gerçekleştirecek gücünüz var. Ben bu fincana baktığımda bunun sonuna kadar bunu hissedebiliyorum arkadaşlar. Yalnız burada böyle bir kışla çıkmış. Yani askeriye mi yoksa daha farklı bir kışla mı bilmiyorum. Burada bir kışla çıkmış. Böyle sanki yüksek bir bina ama yan yana 2-3 tane var arkadaşlar. Şimdi yaşanılan olaylara karşı aşırı bir şekilde sinirleneceğinize, karşılık verilmediğinden ötürü de iç sıkıntıların kısıtlayan tüm ilişkilerinizi bozarak rahata ereceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Yani sizin şu ana kadar iç sıkıntınız varsa bunu bozacaksınız. Çünkü dışarıya doğru patlayamadığınız için tamamen içinizde yaşayacaksınız o sıkıntıyı. Ama bu tür ilişkileri bozarak ve gerçekten de son noktayı koyarak ben rahata kavuşacağınıza, en azından kafanız bir nebze olsun rahatlamış olacak arkadaşlar. Burada bir oğlak çıkmış. Bu bir erkek oğlak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sağlıklı bir çocuk haberi arkadaşlar. Yani belki bir tedavi sürecindesiniz. Belki tüp bebek yaptırdınız, bunun sonucunu bekliyorsunuz ama burada sağlıklı bir çocuk haberi var arkadaşlar. Yani bu bebeğin şu anda ben şöyle söyleyeyim, hamile olduğunu o kişinin Ve gerçekten de sağlığı için dua ettiğini ama bunun sağlık haberini alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Tabii ki içi içini yiyordur muhtemelen. Ama sağlıklı bir çocuk haberi diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Burada ağzını açmış kocaman bir canavar. Yani etrafınızdaki insanların negatif düşünceleri ya da negatif niyetli kişiler var. Bunlardan artık siz çok fazla yorulmuşsunuz. Dikkat ediyorsunuz. Dikkat etmenizde de tabii ki fayda var. Ama sanki birinden kurtulmadan öbürkü başlıyor gibi sevgili arkadaşlarım. Bu da ne tuhaftır ki sanki hayatınız birbirini tekrar ediyor gibi. Yani biri bitmeden birisi başlıyor ya. Bu hayatınız tekrarlanıyormuş gibi sevgili arkadaşlarım. Şimdi iç içe geçmiş 3 tane üçgen var. Elinizden bir miktar para çıkacak. Bu çıkması gereken bir miktar arkadaşlar. Hani böyle durduk yere cebinizden bir para çıkmayacak. Çıkması gereken bir miktar. Bunu da hemen söyledikten sonra tabii ki sıkılacaksınız. Yani neticede kim ister ki elindeki parayı çıkarsın. Birazcık bu para gittikten sonra moraliniz bozulacak ama çok da üstünde durmayacaksınız aslına bakarsanız. Burada bir kalem, fakat kalın bir kalem arkadaşlar. Ucu da çok siyah çıkmış. Şimdi bu yazı tarzı birazcık bana ağırlıklı bir aşk mektubu veya sevgi dolu bir yazı olacak anlamını taşıyor arkadaşlar. Evli olan insanların değerlendirmesiyle, onların gözüyle bakarsak oldukça iyi bir zam veya takdir alacak anlamında. Eşiniz, evli olanlar işlerinde huzursuzluk mu yaşıyor? Evet, bu tempoda devam ettiği sürece çok güzel bir takdir alacak ve bu zamı da kapacak arkadaşlar. Fakat evliliğinizdeki sadece iş problemi yok. Duygusal olarak bir çöküş de var arkadaşlar. Yani bunu siz ne kadar çok düzeltmeye çalışsanız da karşı taraf anlamadıktan sonra, duvar olduktan sonra hiçbir anlamı yok tabii ki. Siz istediğinizi söyleyin. O yine bildiğini okuyacaktır diye düşünüyorum. Ama bu yazının evet bir sevgi ya da bir iş anlamı, mektup oluşu %90 ihtimal diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Burada palet, renkli paletler gibi şey çıkmış arkadaşlar. Renkli renkli palet ve içinde sanki her türlü var ve bir fırça var. Resim yapmak ya da duygularınızı kağıda dökmek, hislerinizi o kağıda yansıtmak. Şöyle söyleyeyim. Evet, zaten siz dış dünyaya o kadar barışıksınız ki evde olmak bu süreçte size birazcık sıkıntıya sokacak. Hadi ben alışkınım arkadaşlar. Aylardan beri evdeyim ama tabii ki çalışanlar için durum daha farklı. Evde sürekli durmayanlar için durum daha farklı. O yüzden bu da sizin bir alışma süreciniz olacak. Belki kendinizi oyalanmak için yeni yeni hobiler yaratıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani neden olmasın ki, değil mi? Şöyle baktığımızda göz göz olmuş bir erkek. Sanki böyle tırnağının ucundan tutun, ayak tırnağının kafasının üstüne saçının teline kadar göz göz olmuş. Sanki bu erkek ne yapsa nazar oluyor, göz oluyor. Aşırı bir şekilde nazar çekiyor bir kere. Demek ki çok dikkat edici bir tipi var ki nazar çekiyor arkadaşlar. Her şey dört dörtlük gitmiyor yalnız bu kişinin. Yani üçü iyi gidiyorsa birisi muhakkak kötü gidiyor. O istiyor ki hepsi iyi gitsin. Tabii ki böyle bir mümkünat yok. Dört dörtlük kimsenin hayatı değil arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bu erkek çok nasipli bir erkek. Yani bu erkek şu anda bekar görünüyor. Ya da evlenip ayrılmış da olabilir arkadaşlar. Ve bundan sonra hayatına girecek olan kişi bu kişi gibi olacak. Nasipli, bereketli bir insan olacak arkadaşlar. Ve bence birbirlerini tamamlarlar mı? Kesinlikle tamamlayabilirler. Çok olası sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Bakar mısınız şuraya? Ne kadar hoş çıkmış, ne kadar güzel çıkmış. Çifte kumrular çıkmış burada. Şöyle söyleyeyim. Yani aşk sarhoşu olmuş bir çift. Sanki uzun zamandan beri bu görüşmeyi bekliyorlar da birbirlerine o kadar sıcaklar ki resmen bakın onların şu arasındaki kuğu ellerini açmış. Bakın daha dikkatli bakarsanız tam aralarındaki resmen kuğu sanki onların barışması için, bir araya gelmesi için bugüne kadar elinden geleni yapmış gibi duruyor arkadaşlar. Her türlü şeye rağmen. Fakat bu kişinin barışması bir kadının hanede kara kara düşünmesine sebep olacak. Yani şu anda siz eski eşinizle bir ayrılık yaşıyorsanız ve barışmayı hedefliyorsanız, karşı taraf da bunu istiyorsa erkek tarafının arkasında bir kadın belirmiş. Bu kadın kara kara düşünecek. Karalar bağlayacak bu barışma olduktan sonra. Ama şu çift o kadar mutlu ki arkadaşlar. O kadar mutlu ki. Şunu söyleyeyim ve bu mutlulukları da inşallah bir daha ayrılmaksızın devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü etrafları da tertemiz çıkmış sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım neler olacak, neler bitecek. İnşallah yeni yıla kadar bütün küs olan arkadaşlarım da barışır. Hepimiz huzura ermiş, mutluluğa ermiş oluruz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.